Geçen sefer Galata Kulesi'ni satmıştın. Şimdi de Beyazıt Kulesi'ni mi?
Ne yapalım komiser bey abicim, Kız Kulesi'ne müşteri bulamadık ki.
Geç şöyle. Gene mi tavuk çaldın?
Ne yapalım, doktor her sabah taze yumurta içeceksin dedi. Bu memlekette taze yumurta başka ne türlü bulunur komiser abicim?
Geç. Niye çaldın kadının çamaşırlarını?
Çalmadım be abicim, yağmur geliyor, çamaşırlar kurumuş, toplayalım sevaba girelim dedik. İyilik de yaramaz ki.
Geç şöyle. Yan kesiciliğe devam ha?
Namussuzum değil be abicim. Otobüste elimi cebime sokmuştum. Bir baktım cüzdan. Aldım cüzdanı, bu cebime soktum. Meğer başkasının cebine elimi sokmuşum ben.
Geç şöyle. Niye dövdün adamı?
Abicim, herif kız kardeşime küfür etti. Benim kız kardeşim yok ama küfür küfürdür.
Atın bunu da.